Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzel Neslihan Atagül ve yakışıklı oyuncu Kadir Doğulu'dan en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti Fatih Harbiye dizisinde başrollerde oynamış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Onlar bu diziden sonra evlenmiştiler. Ve biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsunuzsa kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.